Tuba Büyüküstün Fransız olsaydı dünya starıydı. Şimdi bu bir bir kameranın verdiği bir resim var. O resimde Tanrı'nın verdiği bir şey bu. Sende çok. Kabiliyeti de çok yüksek çünkü çok duyguyla oynuyor. O da hemen yabancı ülkelerde de fark ediliyor. Bu kadar kolay. Bir Fransız starında da biz niye seviyoruz bazen anlamadığımız halde.
O ışık hemen yakalanır.
Çünkü o bu Tanrı'nın verdiği bir şey. Bir de onu iyi kullanmak işte. O var. Hakikaten gönülçelen bir hali var oyunuyla.
Ya ya ya.
O da benim gibi gözü kara belli, serserim deli dolu terelelli. Bu aşk bizi yola getirmeli. Ölürüm sana, uf, ölürüm sana, ah, ölürüm sana, ölürüm şşt zilli. Yaktın beni hain, tiryakin oldum yarim. Çaldın beni benden, düştüm ana zalim. Yaktın beni hain, tiryakin oldum yarim. Çaldın beni benden, düştüm ana zalim. Teslim oldum sana bile bile, kapıldım yine göz göre göre. Ah başım dönüyor, kanım kaynıyor. Teslim oldum sana bile bile, kapıldım yine göz göre göre. Ah başım dönüyor, kanım kaynıyor.
Kusur olarak görme zamanı geçtim. Ben kendimle barışmayı ve her şekilde bir bütün haline gelmeyi öğrendim.
Bu malzemeyi kullanmak istiyorum.
Evet, sonuçta ben buyum yani, yapacak bir şey yok.
Elimdeki malzeme bu. <laughs> Ne yapayım?
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Sen başa bela dilber, her derde deva esmer. Salına salına sinsice, girdin kanıma gizlice. Ah belindeki kemer olayım, saçındaki toka olayım, nefesin olup içine dolayım. Ez geç yürüdüğün yollar olayım, belindeki kemer olayım. Ah saçındaki toka olayım, nefesin olup içine dolayım. İste kölen olayım. Ah.
Seyircilerden gelen yoğun istek üzerine Hasret aynı eseri bir kez daha okuyacak. Alkış.
Senin o çocuk gözlerin var ya, hani deli dolu sözlerin var ya, uçuk kaçık hallerin var ya, ona takıldım da böyle kapıldım. Senin o şekil saçların var ya, o şekil bu şekil huyların var ya, uçuk kaçık hallerin var ya, ona takıldım da böyle kapıldım. Ah ben nasıl düştüm bu tuzaklara, akıl mı bıraktın halime baksana.
Bu can buna hayran, sevişine kurban. Alıştırmasaydın insafsız. Bu can sana hayran, gülüşüne kurban. Şimdi vazgeçemem ben inan.